Kerem'le yalnız sen başa çıkabiliyorsun. Keşke gelebilsen.
Sınavlar var.
Ya bu hafta vakfın bir sürü davetine katılacağız annemle. E biliyorsun evde yalnız da bırakamıyoruz. Sürekli dışarı kaçıyor.
Bir kere kapının önünde ensesinden yakaladım. Nazlı bu Bora.
Merhaba.
Merhaba Bora.
Nazlı iyi aile kızı, zor dışarı çıkıyor. Dedesi önceden sevgili adaylarını eve çağırıp genel kültürlerini ölçüyor. Yerse. Bilgi verdim, zaman kazanırsınız.
<laughs> Sen Eylem'i nereden?
Dedemin refakatçisi. Yani öyle hemşire gibi falan değil de yalnız kaldığında eşlik ediyor. Sohbet falan.
Dedenin refakatçisi Eylem.
Hı hı.
Deden Kont Drakula mı? Evine davet etti yarın akşam.
Sohbet gibi görünen bir bilgi yarışmasına giriyorsun.
Niye ki? Yani dede soru mu soruyor?
Hatta çalışmadığın yerleri sezip oradan.
Bayağı genel kültür testine mi giriyorsun yani torunuyla çıkmak istersen?
Ne Boğaziçi'yle ODTÜ'lü gençler burada helak oldu, yapma.
Yapacağım. Tatlı kız. Sohbet gibi görünen bilgi yarışması. Fuhihihihu. O dede korksun benden.
Doğru, genel kültürün sıfır, kaybedecek hiçbir şey olmayandan korkulur.
Yok ondan değil de bir yolunu bulacağız.
Ay Açılay eski pilleri çekmeceye koyma ya. Ondan sonra hangisi boş hangisi dolu anlamıyoruz.
Ne saplantılı bir tip oldun sen ya.
Ben. Ne konuda mesela? Nurhayat'la mı ilgili mesela?
Hayır. Ama Nurhayat o zararsız bir tip yani.
Zararsız. Vay be. Bir gecede hepinizi zehirledi. İblis.
Casus malzemeleri. Telefonda konuşuyorsun, kimse farkında olmuyor. Gizli kulaklıktan duyuyorsun, saatten de karşı taraf seni dinliyor.
Niçin bunlar?
Karı kız tabii ki.
Akşam bilgisayar başında bana siz yardım edeceksiniz. Telefon jokerim olacaksınız.
Çıkıyor musun tatlım?
Hadi bilgisayarın başına geçin ya. İki dakikalık yol. Taksiden deneme yaparız. Hadi.
Bora'ydı değil mi?
Evet.
Güzel, gel. Geç otur şöyle. İzmirlisin demek.
Evet.
İzmir deyince ilk akla gelen nedir? İlk kurşun anıtı değil mi?
Evet. İlk kurşun anıtı.
İzmir ilk kurşun anıtı.
Neyini soruyor?
Kaç yılında dikilmiştir?
bin dokuz yüz yetmiş dört.
bin dokuz yüz yetmiş dört.
Ee, yanlış hatırlamıyorsam e, yetmiş dört olması lazım.
Aferin. İzmir. Ama İstanbul başka. Adeta bir ülke. Eski Mısır'daki şehir devletleri gibi. Değil mi? Neydi onların adı?
Hadi.
İnternette çok karışık yok ki.
Ee, Mısır'daki şehir devletlerinin adı.
Nom.
Nom.
Nom. Olabilir mi?
Bravo. Hadi bir çay iç bakalım.
Pardon. E, renklerle beyazlar birbirine değmeden asılmaz mı renkler birbirine karışmasın diye?
Öyle mi? Bilmem.
O kırmızılar özellikle de beyazları boyar ya hani karışık renk olur.
Kırmızı al. Karışık renk ala. Neler biliyorum.
Alo. Alo. Ses gidiyor.
Niye?
Ya pili bitiyor galiba. Aa, yeni pil takmıştır değil mi? Alo. Alo. Yok, gitti.
Mısır önemli ama senin gibi boylu poslu delikanlılar, daha çok Truvalılarla savaşan genç yaşta ağır, sert eğitimleriyle meşhur. Hangi medeniyette o?
Ee, hangi medeniyetti ya o?
Amele dediğin sert olacak, dayanıklı olacak, Ispartalı gibi olacak. Hadi koçum benim, şu taşları döşe bakayım sana gösterdiğim gibi. Hadi koçum, hadi koçum.
Spartalılar.
Tabii. Ama Isparta değil. Sparta. Isparta başka. Isparta deyince akla ne geliyor? Güller.
Evet.
Bir gram gül yağı kaç kilo gülden çıkıyor dediler geçen gün.
Dede, e çok zor ama artık bu.
Muhabbet ediyoruz ya. Ah.
Doğal gül suyu değil mi bu?
Gülleri ben toplamadım, bilmiyorum.
Ay keşke gül yağı alsak ama çok pahalı ya. Bir gram gül yağı dört kilo gülden çıkıyormuş Bora.
Ay kıyamam.
Ya bana ne çiçekten böcekten? Ya bu kız muhabbetlerini benim yanımda konuşuyorsunuz. Gereksiz bilgilerle dolduruyorsunuz benim beynimi ya. Göğüslerim çıkacak yakında ha. Dört kilo gülden çıkar.
Bu kadar zorları bilmen mümkün değil. Bu nasıl çocuk yahu? Slumdog milyoner.
Teveccühünüz.
Özümseyemedim filmi. Konusu ikircikliydi. Öykünmeler vardı. Değil mi?
Çok güzel ifade ettin. Tam aklımdaki kelimelerle.
Adamın omuzları mı daha genişti, benimkiler mi?
Tabii ki seninkiler. Onun kalçası dardı ya. Göz yanılması.
Yarı bütçeye çekilirdi bu film. Gereksiz yağmurlar falan yağdırmışlar.
Evet, bence de. O sel sahnelerinde yağmura gerek var mıydı bilmiyorum. Sen yağmursuz da çekerdin Tufancığım. Sen becerirdin.
İlla ki televizyon daha iyi çocuğuyum ben ya.
Hem de nasıl? Ay.
Ay ne oldu?
Yok bir şey.
Aa bayılacak. Şuraya oturtayım, halledeceğim. Kalabalıktan oluyormuş. Siz gidin. Siz kalabalık yapmayın. Gidin, gidin, gidin.
Ay ne hassas bir kız bu ya.
Bizimle olunca heyecanlanıyor sanırım. Sesimle ilgili de olabilir.
Borçların yekünü. Sizden hayırlı bir iş için daha da böyle bir ses seda çıkmadığı sürece affedersiniz ocağınıza incir ağacı dikmeyi düşünüyoruz. <laughs>
Açık konuşuyorsunuz.
Şimdi biz iyi niyetliyiz. Bu gençlerin barışacağına inanıyoruz ama... Aa Bora, kardeşim.
Günaydın doktor bey.
Doktor kim?
Bora Bey, tıp doktoru.
Bildiğimiz doktor.
Eski bir hikaye o, artık o bitti o işler o.
Tıp mezunusun yani.
Artık doktorluk yapmıyorum. Çok uzun süredir.
Niye yapmıyorsun kardeşim? Ya benim şurada bir kızarıklık var, tamam mı? Kaşıntı da yapıyor.
Ya işte tam da bu sebepten dolayı yapmıyorum. Ay.
Yakışıklı delikanlı, güzel delikanlı. Senin lepiska saçına kurban ya. Gülüm, zengin çocuğusun. Fazladan iki bin T L'in varsa borç olaraktan bana bir çıkma yapsana.
Fazladan iki bin T L'm olsa sence bu ev halkıyla yaşar mıydım?
Yok ama ne olur ama ya. Bulup vermezsen o öcü gözlü gotik kız da geceleri burada öpüşe öpüşe dudağınızın şiştiğini annene söylerim.
Okey.
Ne tür okey?
Babamdan daha iyi bir baba olacağıma iddiaya girdim. Saçımı kesme pahasına. Sence risk alamayan biri miyim?
Nedir?
Para.
Niye lazım?
Yala alacağım da iki bin T L eksik kaldı.
İki bin mi?
Hih, sende var mı? Ay bebeğim güzel gözlerine kurban ya.
Bende yok. Bir iş var.
Ne işi?
Yaşlı bey arkadaş eder misin?
Ay ben zaten meslek olarak benzer bir noktadayım. Sadece illa yaşlı olmuyor bizimkiler. Demografi çeşitlilik gösteriyor.
Yaşlı dedeyle oturup muhabbet edeceksin. Ona ilaçlarını vereceksin. Refakat.
iki bin gecelik mi?
Aylık.
Ha oldu bebeğim. Moruğun tekiyle işim yoksa bir ay uğraşayım.
Çok asil bir dede. Ben seviyorum.
Asil bir dede mi?
Eski Nişantaşlı bir aile. Bu akşam için acil birini arıyorlar.
Anneciğim eve kapanmasın diyerekten reisçim. Anneciğim, burası neresi?
Bizim şirket kızım.
Kız şirket şirket dediğiniz yer burası mı giyinme odası gibi? Ay ne çektiniz be?
Niye? Beğenemedin mi?
Nesini beğeneyim oğlum? Şirket diyeceğim el kadar yer. Dükkan diyeceğim ev vitrin yok. Sempatik diyeceğim sen orada öyle vicdan azabı gibi durdukça o da olmayacak. E ne yapacağım?
Ha, sen beni sempatik bulmadın. Bu şirkette her şey benden geçiyor. Senin haberin var mı?
O zaman fonksiyonel diyeceğim, geçeceğim mecbur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var, aşk da var.